Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, Roblox'ta silinen eşyaları e, nasıl geri alırsınız dediğim, yani nasıl Robux'unuzu geri alırsınız. Gördüğünüz gibi sıfır Robux'um var. E, arkadaşlar buradan e, normal telefonda da geçerli bu arada bu yaptığım şey. Buradan arkadaşlar e, mesaj kısmına giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Roblox'un attığı size mesaj. Bakın burada Robux Credit yazıyor. E, giriyorsunuz arkadaşlar. Agreement'a basıyorsunuz. Bastığınızda sizi böyle bir pencereye atacak. Bu attığı pencereden arkadaşlar I agree'ye basıyoruz. Ve burada diyor ki e, your request, yani isteğin atıldı diyor. Bize iletildi diyor. Ee, işte iki gün iki gün içerisinde Robux'unuz size tekrar verilecektir diyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde işte Robux'unuzu geri alabilirsiniz. Bu kısa bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sevdiklerinizle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.